Beyler ben bir bok yedim. Yarım saatlik kaç çöpe gitti. Ekransı ekranda. Peki beyler, bugün sizlerle Els Metin ikiyi tanıtacağım. beşinci yılında olan bir server. Ve hala ayakta sapasağlam aç kapılara nazaran. Ben aktif olarak burada oynuyorum yaklaşık üç haftadır falan herhalde. Daha öncesi de var da. Sürekli bıraktım geldim bıraktım geldim bıraktım geldim durumları oldu. Hani vazgeçsen de kopamıyorsun, yine başlıyorsun, ben sana öyle söyleyeyim. Ben bir tanıttım. Başlangıç yeni başlayan adamların neler yapmasını gerektiğini falan anlattım. Bunları tekrar anlatacağım hızlı bir şekilde. Hiç bekletmeden yapman gerekenler. O oyuna başladın, sana bir çırak sandığı veriyor. Çırak sandığı içine çıkanlar kostümler, kılıç, ayakkabı. Şunları sen kendin satıcıdan alıyorsun. Potlar, aynı şekilde potlar, binek, pet, cesaret pelerini, at, yüzük. Bunlar gerisi çöp. Birinci köyde bir on beş yirmi altın biriktirene kadar takılıyorsun. Ondan sonra satıcıya gidiyorsun, zırh satıcısına. Orada kendine işte bu zırhtır, kalkan, küpe, ayakkabıyı alıyorsun. Ayakkabıyı aldıktan sonra kanka direkt ikinci köye gidiyorsun. İkinci köy mavi bayrak ikili. Birinci köyde takılmanın manası yok. Bak ikinci köye geldin ya, mavi ikilisin. Bak mavi ikili şu bölgede iki tane kıskançlık metni. Aşağı doğru da iki üç tane daha kıskançlık metni çıkıyor. Burada siyah karanlık metni boş veriyorsun. Sadece kıskançlık metni kesiyorsun. Neden? Kıskançlık metnini keserken attığı slotlarda dönüşüm küresi atabiliyor. Buralardaki slotlarda yine dönüşüm küresi atan slotlar var. Pelerin ata ata kıskançlık metnini kesiyorsun. Bitti mi? C H at tekrar kes. C H at tekrar kes. Bu döngüyü böyle sürdürüyorsun. Sonra kırmızı ikide de bir metin bölgesi var. Bu çok tavsiye etmiyorum. Ama yine iyidir. Orayı da göstereyim. Kırmızı ikide de eee, şurada bir yer olması lazım. Burada dört beş tane karanlık metni çıkıyor. Ama işte dediğim gibi o metinden dönüşüm küresi drop'u alamıyorsun. O yüzden sıkıntı bir durum. Gitmeni tavsiye etmiyorum. Mavi ikideki o gösterdiğim yerde farmını at, dönüşüm küreni kas. Ek bir para kaynağı olarak kanka şimdi hesabı açtın. Kasıyorsun, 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 kasıyorsun. kırk level oldu. kırk level çırak sandığında sana iki tane iksir verecek bir haftalık. Güç iksiri ve yaşam iksiri yanlış hatırlamıyorsam. Güç iksiri beş canavar, yaşam iksiri bir K H P veriyor. Bunlar bir haftalık kullanıyorsun. Bunları kullanma. Sat. Aşağıdaki güç iksiri, yaşam iksiri satılır. Bir haftalık falan de alıcıyı bul. Hatta alıcıyı bulduktan sonra sen sandığı aç ki tam gün verebil adama. Yoksa günü boşa gider. Adam der ki şu kadar alırım, günü gitmiş falan fistan. Öyle yap, sat. Sonra ne yaptı kanka?
Hesabı boş veriyorsun. Çünkü sen çırak sandığını aldın. Buradan bak taktik çırak sandığındaki iksirler. Yeni çar açıyorsun. Yine birden kırka kadar kasıyorsun. Ya günde iki tane üç tane böyle kırka kadar kasabilirsin. Zaten birden kırka kasmak iki buçuk saat falan alır. O sen diyorsan ben daha hızlı yapacağım. Tecrübe yüzü olabilirsin. İtemleri X P getirebilirsin. Bak burası farklı. Tecrübesi zaten iki üç M falan bir tane yeşil efsun parası. Ya çok zor düşen de bir şey değil bu. Ondan sonra bunları yaptın. Farmını kastın. Bak eğer diyorsan ki kardeşim benim için efor önemli değil. Ben dört klient oynarım. Bana sadece ne yapmam gerektiğini söyle diyorsan dört klientini aç. iki veya üç çarını madene götür. Yani keza yine bir ve iki çarında bahsettiğim yerlerde metin farmını yap. Nereye kadar böyle ilerle? Artık çarın doyumda, hayalet ormanında farm yapacak, alan boss'u kesecek kıvamı gelene kadar bunları yapabilirsin. Ben şu an aktif olarak dört çar oynuyorum. Benim çar şu an doyumda farm atıyor. Hayalet de atmasına bir iki K H P eksiği var. iki K kostümler bitti. iki K H P'm de alsa alan boss'u da keser. Hayalette farmda atar rahat rahat. elli dokuz level bir çardan bahsediyorum. Sen gidiyorsun tapına. iki veya üç çar. otuz level yaptıktan sonra şayet eline kazma alıyorsun. Kazmayı Bayko'dan mı alıyorduk? Ha, şu adamdan alıyorsun ücretsiz bir şekilde. Aldın tapınakta C H ata ata maden kesiyorsun. Zaten spamlamalar bir on dakika falan sürüyor. on dakikada bir maden çarlarına baksan kesersin. Bir tane cevher otuz ila kırk M arası ediyor. Hangi cevher bunlar? Beyaz altın, elmas, inci, abonoz, cennetin gözü. Birinci köy cevherleri de elli M falan ediyor ama onları bulmak zor, biraz zahmetli, haritada dolanman gerekecek. O yüzden çok da tavsiye etmiyorum. Şimdi bunları söyledik. Oyun içinde kanka beş yıllık soru etkinlik var mı? Şart şurt var mı? Var kanka. Şu an bile aktif olarak iki, üç, dört, beş tane etkinlik var aklıma gelen. Hafta sonları cumartesi balık etkinliği oluyor. Balık etkinliğinde yarım saat sürüyor. Nesne market eşyalarını alabiliyorsun. Çok değerli. Geçen hafta mesela hilal yüzüğü düşürdüm. beş yüz eme sattım ben, anladın mı? Yarım saatte tınk. Yine otuz level olman gerekiyor. Ok al, olta alman gerekiyor. Balık çadısını yapman gerekiyor. Zaten duyurusu geçiliyor oyunda. dört çar yormaz diyorsan yapabilirsin. Ben iki çar yapmıştım bu sefer. Bakayım. Bugün cuma, yarın var. Yarın dört çar bir deneyeceğim bakayım yoruyor mu yormuyor mu. Pazar günü maden event oluyor yine yarım saat. Yine o da sağlam. Maden kasabiliyorsun ve maden parası denen bir şey var. Maden parasıyla yine nesne market ürünleri elde edebiliyorsun. Yani oyun sana bir şekilde bir nesne market ürün almana olanak sağlıyor kanka. Şimdi sana göstereceğim şu maden ustası. Her aldığın maden başına sana maden parası veriyorum. Bu bir tane maden kastın başarılı bir altın değil. Maden kastın otuz cevher mi verdi? otuz altın alıyorsun.
Onlarla da bakayım gösterecek mi? Belki göstermez. Gösteriyor. Buradaki eşyaları elli maden parasını çevirebiliyorsun. Bir maden etkinliğinde yedi yüz ila bin arası topluyorsun. Yani dört çar girsen zaten yormaz abi, dört çar yer. dört bin çevir, dört bin maden paralık çevirme yapıyorsun. Bu çok iyi bence. Hani hepsinin bol bol var. Ben çevirdim, bana şunlardan atmıştı. App kupon atmıştı. Başka ne atmıştı lan? App kuponu ve şunları hatırlıyorum. Bunları yap, bunları çevir. Bunun da videosu gelecek. Ya atıyorum beş bin maden parası çevirdik falan fistan diye sağlam videolar gelecek inşallah. Bunları yap. Para kasmayı gösterdik. Ama etkinliklerden bahsettim. E diğer etkinlikleri söylemedim, dur. E, altın kurbağa etkinliği var. Bu da günde üç saat, belirli saatlerde geliyor. Saatleri şu an tam hatırlamıyorum. Yarım saat sürüyor. Yarım saat boyunca da ortalama seksen ila yüz yüz on M arası para kazanıyorsun. Yine buna dört çar girebiliyorsun. Ee, futbol top etkinliği, Ayşe define sandığı etkinliği var. Başka unuttuğum bir şey yok. Yakın zamanda yeni bir etkinlik geliyor. Labirent, bir şeyin labirenti diye. Yani oyun etkinlik geliyor beyler. Oyunla ilgileniyor, onu söyleyeyim size. Onun dışında bahsetmediğim bir şey kalmadı. Şunlardan bahsedeyim. Bu kanalda ne göreceksiniz? Bu kanal Els Metin iki yoğunluklu olacak. Farm yöntemleri, nasıl para kazanırız, nasıl parayı katlarız, İşte şunu bunu yapmak için ne olur, yeni etkinlik geldiğinde etkinliğe nasıl katılır, İşte yüz tane Azrail sandığı açma, işte maden parası, bilmem kaç tane ayışı açma, futbol topu açma, belki al sat tarzı ve legal site mevcut. Sadece Young ve Efsun satışı yok legalde. Çünkü Efsun Nesle'de var. Young da zaten oyunun dengesini bozar diye, sadece ticareti yavaşlatır diye normal. Normal legal satış siteleri var ama şu an bakımda Facebook üzerinden yapıyorlar. Facebook üzerinden siz de yapabilirsiniz. Eğer adama güvenmiyorum falan filan hani diyorsanız da Discord'a geliyorsun. Sunucunun kendi Discord'u. Danışman Mehmet diye bir abimiz var. Ondan yardım istiyorsun aracı olarak. O bir cüzi bir komisyon karşılığında bu işi halledebiliyorsun güvenceyle. Yani bu videoluk da böyle olsun. Şimdi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.